Arkadaşlar merhabalar. Bilgi Sarmal Yayınları kırk çarpı yedi deneme yirmiyi çözüyorum. Evet, birinci soruda verilen, şekilde verilen kapta aynı sıcaklıkta birbiriyle karışmayan K ve L sıvıları yer almaktadır diyor. Buna göre kütle hacim grafiği K ve L'den hangisine ait olabilir? Yani hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyoruz. Birbirine karışmayan sıvılarda K ve L şekildeki gibi duruyorsa dipte olan her zaman daha yoğun olandır. Yani öz kütlesi büyük olandır. Yani aslında L'nin öz kütlesini K'dan büyük olarak bulmanızı istiyor. Hangi seçenekte bu şekilde verilmiştir? Grafikte dikkat edilmesi gereken şey hacim kütle mi kütle hacim grafiği mi verilmiş? Yani tek tek aslında değer bulmanıza gerek yok. Şayet e, bu grafikte kütle hacim grafiği şeklindeyse, düşey kütle yatay hacim ise bu durumda tanjant alfa demeniz durumunda tanjant alfa karşı kenar kütle, komşu kenar hacimdir. Yani M bölü V'dir. Yani D'dir. Yani eğim sana D'yi verir. Ama tersi ise, yani kütlenin hacme bölüm tersi ise hacmin e, kütleye oranı şeklinde verilmişse, hacim kütle şeklinde ise bu durumda tanjant alfa dediğinizde V bölü M şeklindedir. Yani tanjant alfa eşittir V bölü M olacağı için bu da bir bölü D şekline gelmiş olur. Yani öz kütlenin tersidir. Ona göre yorum yaparsanız soruyu hemen çözmüş olacaksınız. E, tanjant alfa hangisi daha büyük olmalı? M V grafiklerinde L'nin eğimi daha büyük olmalı. Yani burada rakamlar verilmiş ama hiç rakamlara girmenize gerek yok. L'nin yatayla yaptığı açı K'dan daha büyük. C seçeneğine bakıyorsunuz. K'nınki daha büyük. E seçeneğinde K'nınki daha büyük. Yani şu seçeneklerde K büyük olduğu için eleniyor. Yani cevap çıkıyor buradan. Ama hacim kütle grafiklerine bak baktığınız zaman D'nin büyük olduğu durumlardaki açının küçük olması lazım. Yani L'nin eğiminin küçük olması gerekir. Zaten A B seçeneklerinde eğim değerlerine baktığınız zaman ikisi de daha büyük. Halbuki L'nin eğiminin küçük olması gerekiyordu. Buna uygun cevap C seçeneği. Tabii ki böyle bir yoruma ne gerek var diye de düşünebilirsiniz. Her birinde tek tek kütle, hacim değerlerini bulup yazıp oranlayabilirsiniz. Buradan da doğru cevabı C olarak bulursunuz. İkinci sorumuz. Kenar uzunluğu iki R olan K küpü, yarıçapları iki R ve R olan L M kürelerinin merkezlerine, burada önemli kelime şu, özdeş ve noktasal ışık kaynakları yerleştiriliyor. Buna göre toplam ışık akıları arasındaki ilişki nedir? Cisimlerin yüzeylerindeki toplam ışık akıları.
Şimdi bu kübün ya da kürenin e, merkezine yerleştirilmişse bu kaynaktan çıkan ışınlar her yöne ne kadar dağılır? Bunun formülü var mıdır? Yani biz ışık akısı olarak şunu biliyoruz. dört pi i'yi biliyoruz. Bu ne demektir? Bir ışık kaynağının her yöne yayınladığı ışın miktarıdır. E bunu küre yüzeyi olarak yazarsanız şöyle kürenin tamamına düşen dersiniz. E, küpse kübün tamamına düşendir. Yani sonuçta merkezinde olduğu için buradan çıkan taneciklerin hepsi kübün tüm yüzeyine dağılacaktır. Dolayısıyla dört pi i formülü her üçü için de geçerlidir. Buradaki i'lar özdeş olduğu için eşittir. Ve tüm yüzeylerine düşen ışık akı miktarları da bu yüzden eşit olmalıdır. Yani cevap D seçeneğidir. Üçüncü sorumuz. Selin akşam evlerinin salonunda ailesiyle otururken tavandaki avizenin ampullerinden biri patlıyor. Selin diğer lambanın parlaklığının değişmeden yanmaya devam ettiğini görüyor. Bunun nedenini açıklamak için üç tane yorum yapıyor. Selin'in yaptığı yorumlardan hangileri doğrudur? Şimdi evinizde kullandığınız cihazlar, bu avizeden tutun diğer elektronik cihazların tamamı paralel bağlıdır. Bunun nedeni olarak şöyle bir çizim yapabiliriz. Örneğin bir ütü veya işte avizelerdeki lambalar veya evinizde kullandığınız bir buzdolabı. Bunların hepsi bu şekilde bağlantılı cihazlardır ve birbirine hepsi paraleldir. Ve herhangi bir cihazın patlaması, bozulması ya da bir ampulse bu avizedeki bir ampulün patlaması diğerlerinin çalışmasına mani değildir. Çünkü üreteçten çıkan akım bu durumda diğerleri üzerinden geçerek ve devreyi tekrar tamamlayabilir. Yani pilin eksi kutbuna gelebilir. Bu tamamen paralel olduğunu gösterir. Seri olsaydı, yani bunlar yan yana bağlantılı aletler veya lambalar olsaydı, birisinin bozulması açık anahtar gibi davrandıracaktı. Yani onun üzerinden devre tamamlayamayacaktı kendini ve sistem çalışmayacaktı. Ama bütün ampuller ışık vermeye devam ettiği için bunlar paralel demektir, seri olamaz. Lambalardan biri patladığında diğer lambanın gerilimi değişmemektedir. Bunun nedeni paralel olduğu için paralelde her birinin voltajı aynıdır. Dolayısıyla bir lamba patlarsa paralellik bozulmadığı için diğerlerinin gerilimi de değişmeyecektir. Ama tabii ki bu neyi değiştirir? Bir tanesi artık devreden düştüğü için üreteçten çekilen akımı değiştirir. Yani iki tanesi varken I, I geçiyorsa üç tane olsaydı buradan da geçtiği için başlangıçta üreteçten üç i'lik akım geçiyorken şimdi iki tanesine akım verirse örneğin iki i geçecekti. Yani volt değişmiyor ama üreteçten geçen çekilen akımda bir değişiklik olurdu. Ama bize voltaj soruyor. Paralellik bozulmadığı için değişmeyecektir. Yani doğru cevap bir ve üç D seçeneği olması gerekiyor. Evet, dördüncü soru. Statik ve kinetik sürtünmeyi ikisini birlikte izahını yapabileceğimiz güzel bir dinamik sorusu. Aynı yatay düzlemde bulunan özdeş cisimler F kuvvetleriyle K cismi hareket etmemekte. Buna dikkat edin. L cismi sabit hızlı M ise yavaşlamaktadır. Ok yönünde diyoruz. Buna göre cisimleri etki eden sürtünme kuvvetleri arasındaki karşılaştırma. Birincisinde hareket etmiyorsa statik sürtünme kuvveti açığa çıkar. Hareket etmediği için ne kadar kuvvet uygularsan o kadar sürtünme açığa çıkar. Yani F K sürtünme kuvveti doğrudan uygulanan kuvvet kadardır. İkincisi sabit hızlı. Sabit hızlı hareket eden cisimlerde net kuvvet sıfır olmalı. Çünkü hızında değişiklik gözlemleyemiyoruz. Yani ivme sıfır, net kuvvet sıfır. Yani F kadar bir kuvvet uyguluyorsam aynısı kadar da sürtünme olmalı ki net kuvvet sıfır olsun. Üçüncü cisim sağa doğru giderken ok yönünde yavaşlıyor. Yani ben ileri doğru bir F kuvveti uyguluyorum ve buna rağmen yavaşlıyor. Demek ki ters tarafa doğru bir sürtünme var. Üstelik de sürtünme kuvveti buradaki F kuvvetinden daha büyük olmalı ki, yani hareketin ters yönünde bir sürtünme olmalı ve üstelik uygulanan kuvvetten büyük olmalı ki yavaşlayan hareket yapabilsin. Yani F M de F'ten daha büyük olmalı. Buna uygun seçeneğe baktığımızda C seçeneğidir. Bir su dalgası derinlikleri farklı. Önemli olan anahtar kelime bu. Derinlikleri farklı bir ortamdan başka bir ortama geçtiğinde su dalgasına ait hangileri kesinlikle değişmez? Şimdi derinliklerinin farklı olması zaten su dalgasının e, hızının değişmesinin tek sebebi derinliktir. Derinlik farklıysa hız değişecektir. Eleniyor. Frekans ise başlangıçta nasıl bir e, dalga saniyede ki titreşim sayısı ya da bir saniyede kaç tane dalga üretilmişse ya da bir tam dalga için ne kadar süre geçmişse o ilerlerken aynı frekansta, aynı periyotta ilerleyecektir. Yani kesinlikle değişmeyecektir. Bunu hemen elemeliyiz. Yani bu kesinlikle değişmez. Ya da doğru olduğunu bulmalıyız. Ama doğrultu dediğiniz zaman Derinlikleri farklı olduğu için ayırıcı yüzeye şöyle gösterelim. Diyelim ki burası derin, burası farklı bir açıyla gelen bir dalganız varsa, yani normalle bir alfa açısıyla geliyorsanız sığ ortama girdiğiniz zaman normale yaklaşarak kırılırsınız. Ama diyelim ki bu derinden sağa geçerken ayırıcı yüzeye dik gelmişseniz doğrultu değiştirmeden aynı şekilde yolunuza devam edersiniz. Yani doğrultu kesinlikle açılı gelirse normalle değişir. Ama dik gelirse değişmeden yoluna devam eder. Bu yüzden iki kesin değil. Yani cevabımız C seçeneği olması gerekiyor. Altıncı sorumuz bir kaldırma kuvveti sorusu. Güzel bir bulmaca tarzı karşılaştırma sorusu olmuş. Denge durumları şekildeki gibidir. K ve L'nin kütleleri, L ve M'nin ise hacimleri eşittir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi K ve L yüzen ve askıda kalan cisimler. Bunların kütleleri aynıysa ağırlıklarını aynı diyebilirsiniz. Yani M G şeklinde olmasından dolayı K'ya G, L'ye de G diyorum. Ama bunlar yüzüyor ve askıda kalıyorsa F'leri yani kaldırma kuvvetleri G'ye eşit olmalı. Yani o zaman aynı G olduğu için aynı F vermeliyim. Çünkü dengede olması gerekiyor. Çünkü yüzen bir cisim dengededir. Ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Askıda kalan cisim ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Bu yüzden birinci seçenek doğrudur. Çünkü F K eşittir F L eşittir G olması gerektiği için aynı G'ye eşit olduğundan dolayı bunu söylüyorsunuz. L ve M'ye L ve M'nin ise hacimleri eşittir diyor. Şimdi L ve M'nin tüm hacmi sıvı içerisinde. E, L ve M'nin tüm hacmi sıvı içerisinde ise kaldırma kuvveti nasıl yazılır? L ve M'nin V batan yani tüm hacmi kadar. D sıvı çarpı G. E, tüm hacmi sıvı içerisinde bu eşittir. O zaman tabii ki kaldırma kuvvetleri de eşit olması gerekir. Yani iki de doğrudur. Sadece M cismi kabı e, ağırlaştırmıştır. Taşma olmadığı sürece bütün cisimler ağırlaştırır. Sonuçta ekstra bir cisim, ekstra bir madde atıyorsunuz sıvının içerisine. Bu durumda tabii ki sıvı o cisimler kadar ağırlaşacaktır. Yani K da L de M de kendi ağırlıkları kadar kabı ağırlaştırır. Yani üç yanlıştır. Doğru cevap D seçeneğidir. Evet, denemenin son sorusuna geliyoruz. Olaylarından hangilerinde altı çizili kavramlar çevreden ısı almaktadır diyor. Yani çevreye ısı veren veya çevreden ısı alan. Bu paralelde yorumlamaya çalışacaksınız. Soğuk ortamdan sıcak ortama girilince gözlük camlarının buğulanması.
Şimdi çevreden ısı alarak mı olur? Gözlük camlarının buğulanması dediğiniz zaman e, cam normalde soğuktur. Bu durumda soğuk olması sıcak bir ortama girilince demek ki sıcak ortamdan enerji aldığı için buradaki buğulanma gerçekleşir. Yani aslında oradaki hava ortamı, gözlük camına yapışan, tam temas eden hava ortamı cam tarafından enerjisi çekildiği için yoğuşma gözlemlenir. Yani aslında ortamdan enerji alınması anlamına gelir. Yani doğru olur. Buzdolabından çıkan soğuk su şişesinin yüzeyinin buğulanması. Yine aslında su şişesi soğuktur, ortam sıcaktır. O zaman ortamdaki hava enerji vereceği için su şişesine orada yoğuşma gerçekleşecek ve buğulanma gözlenecektir. Yani enerji vermesi demektir. Çevreden ısı almış anlamına gelir. Kışın beton banka oturan çocuğun üşümesi. Bu durumda kişi, çocuk üşüdüğü için aslında kişinin oradaki ortama, yani beton banka enerji vermesi anlamına gelir. Üşümesi enerji kaybettiğini gösterir. Bu durumda ortama enerji vermesi anlamındadır. Yani ters bir durumdur, yanlıştır. Doğru cevabımız bir ve iki D seçeneği olmalıdır.